Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi bu taksit şeklinde ödenme ile ilgili detaylı sizlere anlatacağım. Toplu bir şekilde mi ödenecek, taksit şeklinde mi ödenecek, işte kanunda var mı, yargı buna ne diyor, detaylı anlatacağım. Lakin ondan önce kısa ve öz anlatmaya çalışacağım. Sonra detaylara bakacağız. Şöyle söyleyeyim, bakanlıklar, işte Çalışma Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, işte tüm bakanlıklar arkadaşlar, hepsi tek seferde toplu bir şekilde geriye dönüyor öder. Taksit, e, şeklinde olmaz, olamaz. Bunu öncelikle siliyoruz kafamızdan. Nerede bu taksit? Yani niye bu her yerde yayılmış işte taksit taksit ödenme durumu? Arkadaşlar bu belediyelerde, işte, e, üniversitelerde, özel kurumlarda, özel bölgelerde taksit ödenme durumu, taksit şeklinde ödenme durumu olabilir. Buna da işçiler itiraz ediyorlar. Tabii ki de bence edilmesi gerek. Çünkü işçiler taksit şeklinde, e, çalışmadı ki taksit taksit ödensin. Hatta biz bu ödemeyi zaten geç alıyoruz. Kaç ay geçmiş? Ocak'ta almamız gerekeni hala alamamış. Herkes bizi yetmişlerde altmışlarda maaş aldığımızı sanıyor. Yanlış mı söylüyorum? Öyle bir şey yok. Geriye dönükler arkadaşlar büyük ihtimalle Eylül'de yatacaktır. Sağlık Bakanlığı'nın yirmi yedisi ve çoğu kur-, kurumda bu hafta, e, imzalanacak. Hepsini de buradan paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Geçelim şimdi kanunda var mı yok mu, ne yazıyor? Bunlara bakalım. Geriye dönük maaş farkları arkadaşlar nasıl ödeniyor buna bakıyoruz. Şimdi toplu sözleşmeleri imzalandığı tarihten itibaren geçerli olmakla birlikte genellikle bir Ocak bir Temmuz olarak belirlenmiş. İşçiler imza tarihinden önceki dönem için maaş farklarını almaya hak kazanıyorlar. Şimdi taksit şekline bakıyoruz. Taksitle ödeme kanunda yer almıyor arkadaşlar. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmeleri Kanunu'nun farklarının taksitle ödenmesine dair açık bir hüküm bulunmuyor. Kanun sadece işçinin ücretinin tam ve zamanında ödemesini öngörüyor. Bakın toplu iş sözleşmenizi açın bir okuyun. Orada yazar ki imzalandıktan sonra hızlı bir şekilde yani geriye dönükler toplu yani ödenmelidir. Bu yazıyor arkadaşlar. Başka yani taksitle ödensin, işte geç ödenebilir, yılın sonu öden. Böyle bir şeyler yok. Hızlı bir şekilde ödenecektir. Yani bu yazdığı için bizler de söylüyoruz ki Eylül ayında yani imzalandı mı Eylül ayında maaşı zamlı alırsın. Geriye dönükleri de onunla birlikte. <clears throat> Şimdi uygulamada ne oluyor? Kamu işçilerine özellikle dört D işçilerden geriye dönük farkların ödenmesi çoğu zaman bütçe ve ödenek gerekçesiyle taksitlere bölünüyor. Ve bu durum kanunen yasak değil, ancak işçilerin rızası olmadan uzun vadeli taksitlendirme hak gaspı tartışmalarını gündeme getiriyor.
Şimdi yargı buna ne diyor? Yargıtay işçinin ücretinin makul süre içerisinde tam olarak ödenmesi gerektiğini vurguluyor. Uzun vade yayılan taksitlendirme işçi aleyhine olduğunu ve dava konusu yapılabiliyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar tekrar söylüyorum, bakanlıklar için değildir bu cümleler. Şimdi sonuç olarak bak burası önemli, bak buraya bak. T İ S ile doğan farkların ödenmesi zorunlu. Taksitle ödeme uygulamada görülse de işçinin rızası olmadan uzun süre yayılması hukuken tartışmalı. Bu arkadaşlar e, taksitle ödeme durumu az önce dediğim gibi üniversitelerde, belediyelerde olabilir ama bakanlıkta ihtimali bile yok. İşçiler isterlerse haklarını dava yoluyla gecikme faiziyle birlikte talep edebilirler. Bu şekilde arkadaşlar e, yani taksit durumu olan e, bu üniversitelerde falan kendileri isterlerse dava yoluna başvururlar. Gecikme faiziyle birlikte, yasal faiziyle birlikte toplu bir şekilde alırlar. Bu şekilde e, sendika aidatlarına da bir düzenleme talep ediyoruz. Bunda da bir, e, bir paylaşımımız olacak. Desteklerinizi de bekliyorum. Hepinize güzel günler diliyorum.